Merhaba arkadaşlar, Berke Terraria'da e, single player oynayacağım ve daha yeni oynuyorum, hiçbir şey yapmadım daha. Bakın daha karakterim bile yok. Karaktersizsin. Kendi adamımızı yapacağız. Zaten direkt sordu. Ben öylesine sallıyorum. Bakalım bakalım bakalım. Düzgün bir şey yok mu ya? Hah. Tamam. Karakterimizin adı ne olabilir? Olsun. Tamam. Sonra yeni bir ada. Ee, kendiniz ne kadar büyüklüğü olduğunu seçebiliyorsunuz. Ee, küçük, orta, büyük. Ben ortada oynamayı seviyorum. Tamam. Şimdi bu biraz uzun sürebilir. Anca yüklüyor. Dünyaya her şeyi yaratıyor. Ee, bunda ce-, e, Minecraft'taki gibi cehennem de var. Ee, yaratamadım. İlk videoda ev yapımı, ev yapımını göstereceğim bir tek. Ocak falan yapacağız. Dünya kaydetti. Buraya girelim. Yine yükleyecek. Ee, başka bir oyun çekmeyi öne öneriyorsunuz mu? Oyun aşağıda yazarsanız ve oyun başladı. İlk de böyle ağaç keserek başlayalım. Bu ağaçtan düşen findiklerle de e, yine ağaç çekebiliyoruz. Mesela böyle ben bir tane ektim. Ve gözümün önünde çiçek büyüdü. İnanılmaz. Kesemedim galiba. Ha, bir de bir şey önereyim. Hemen. Ee, ağacın şu köşelerine tıklarsanız, yani orayı kırmaya çalışıyorsanız bir tek orası gelir ve gıcık bir şey olur. Bir saatte onu kazıyoruz. Bir de. Aşağıda mağara gördüm sanki. Evet.
Şunu alalım. Kıra kıra. Daha çok ağaç. Ee, birazdan taş toplayacağım ve ocak yapacağım. Aa, slime atladı za. Za bir tane daha. Evimizin altına. Evet, çok güzel kapadım. Hayır. Nefret ediyorum. Oh. Terraria'da en sevmediğim şey. Evin çatısı. Harika. Hadi bakalım. Şimdi bir küçük bir ev yapalım. Zaten sonra kesin büyütmemiz gerekecek. Çünkü e, oyunda hardcore'a geçtiğimiz an mağaralarda ölüm demek. Hard, hardcore'a geçmek için e, yer altındaki bir boss'u yenmemiz gerek. O boss bayağı sekiz bin canını yedi. Mağaralarda ya da kütüphanelerde e, büyük kalp falan olabiliyor ya da chestlerde. Daha demin e, E S C'ye bastığımızda inventörümüz gözüküyor. Zırhları buraya. E, crafting yeri. Burası da kendi inventörümüz. Burada e, şurası para, burası ammo. Yani mermi. Şöyle iki kapı yapalım. Ee, bir de hangi item yapacaksınız yanında ne kadar şey istediğini de gösteriyor. <gasps> Kötü slime. Hayır, gelme. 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 Ee, evet, ilk paramızı aldık. üç copper coin. iki tane becer. Yer altındaki boss'un adını şu an tam hatırlamıyorum. Hatırlasam söylerim.
Bu e, wood valla ne işe yarıyor derseniz duvar. E, Slenderman videosu istiyorsanız çekebilirim. Belki kalpten gitmezsem. Zaten ben ilk videoyu çekmeden önce bir oyunu deniyorum. Ve kesin kalpten gidiyorum. Slenderman'da. Torch, torch. Bunda çok güzel bir şey var. Elinizde torch tutunca aydınlatıyor. Minecraft'ta hiç böyle bir şey yok. Sadece mod. Ve bu slime'ların dikkatini dağıtıyor arkadaşlar. Mushroom topluyorum gerekiyorsa. Biraz taş, to taş toplayalım. Bunda suda yüzemiyorsunuz. Dikkat, boğulursunuz. Amacım buradan aşağı suya dökmek. Wow. Ve kapının dibine girerek kapıyı açamıyorsunuz. Ve yok, ok yapmak. Evet, ocağımız çok güzel gözüküyor. Çüş. yirmi tane stone istiyor. dört tane wood, üç tane torch. Ne yapıyorsun lan? Torch, torch ne alaka? Şimdi fırınla bir tek demir, ay e, maden ısıtılıyor. Odunu ısıt, ha, bir de e, brick falan yapabiliyoruz. Cobblestone. Kalan taşlarla ve e, şeylerle ok yapalım. Ok da kolay bir yapımı. Ama ilk yay yapalım. Ne alaka?
Yavaş yavaş iniyor, gıcık oldum. Bir hammer yapalım. Bir de bow yapalım. Wood. Şöyle. Benim Terraria'da hep sıralanışım böyle. Birinci. Torçlar buraya, buraya gelir. Mushroomlar buraya gelir. Bunları yiyince can veriyor. Direkt tıklayarak yiyoruz. Hmm, alevli oku yapalım. E, gördüğünüz gibi bu e, alevli oku nasıl yaptım? üç tane ok, bir tane torçla. E, bu videomuz burada bitsin. Zaten on beş dakikayı geçemiyorum. İyi günler. E, abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi. E, Terraria'dan bay bay.